Bodrum'da Caner Gönültaş ve annesi Hatice Gönültaş maske takmadığı için uyardığı esnaf ve arkadaşlarının saldırısına uğradı. Olayda Hatice Gönültaş'ın çatlayan kolu alçıya alındı. Olay Bodrum Barlar Sokağı olarak bilinen Cumhuriyet Caddesi'nde yaşandı. İddiaya göre annesi 68 yaşındaki Hatice Gönültaş'la buluşmak için caddeye gelen 48 yaşındaki Caner Gönültaş, bir işletmenin önünden geçerken dükkanın önünde oturan SK ile maske takmadığı için tartışma yaşadı. Tartışma sonrası ise aynı anda 5-6 kişinin saldırısına uğradı. O esnada olay yerine gelen anne Hatice Gönültaş, şahısların itmesi sonucu yere düşerek yaralandı. Fenalaşan Gönültaş, 112 acil sağlık ambulansıyla Bodrum Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Gönültaş'ın çatlak olduğu tespit edilen kolu alçıya alındı. Caner Gönültaş'la kendisine saldırdığı iddia edilen şahıs ifadeleri alınmak üzere karakola götürüldü. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Annesiyle birlikte Milas'ın Boğaziçi mahallesinde yaşadığını ifade eden Caner Gönültaş, yaşadıkları olayla ilgili Kent Haber'e yaptığı açıklamada şunları dile getirdi.
Bodrum'da annemle denize girebilmek için buraya geldik. Annemle tam buluşacağım. Saat 4'ü 25 geçiyor, 4.30 o sularda. Tabureye oturmuş personellerden biri hapşırıyor. Ben de tam yanından geçiyorum ve güneş o kadar çok ışık vuruyor ki o ağzından çıkan o tüm salyaları çok net bir şekilde gördüm. Çocuğun bu arada ağzında maske hiç yok. Yani olur çenesine indirir, suratında maske yok. Suratına baktım. Suratına baktıktan sonra bir 3-4 saniye baktım ve ben gene yoluma devam ettim. Yürüyorum. Arkamdan ne oldu yavşak, niye bakıyorsun diye bağırdı. O küfürden, o laftan sonra döndüm arkamı. Ağzına maskeni tak, maskeni dedim. Sana mı soracağım? Ve devamında şu an zikredemeyeceğim çok çirkin küfürler. Ben dedim seninle uğraşamam ama ben dedim, seni dedim uğraşacak kişileri dedim biliyorum. Oturduğu dükkanın ismini alayım dedim. Tanımıyorum. Adamın biri çıktı. Benim dedi dükkanımın ismini alıp benim dedi dükkanımı dedi karalayamazsın. Seni bilmem ne yaparım. Hakaret. Bu sokaktan bir daha geçemezsin. Üzerime yürümeye başladılar. Ben direkt telefon elimde zaten. 155'i arayacağım. 155'i tam arıyorum polisleri. Arkama kafamdan bir tane yumrukla bir sarsıldım. Kafama yumruğu yedim. Arkama döndüm, baktım ne oluyor, kim bana bunu yaptı dememe kalmadı. Arkadan abartmıyorum belki bir 8-10 kişi koloni şekilde üstüme yürüyorlar.
Oh.
Tam o Tayfun Optik'in karşısındaki yerde zaten muhakkak savcımız, emniyet müdürlerimiz kamera kayıtlarını seyredecekler. Onlar da izleyecekler.
Biri vuruyor, öbürünü ittiriyorum, öbürü geliyor, öbürü tekme atıyor, öbürü vuruyor. O esnada annem beni ayırmak için aramıza girmeye çalıştığında annemi hırpalayıp yere fırlattılar. Yere fırlattılar. Kadın sırt üstü yere uzandı. Allah'tan gene kafa üstü düşmedi beyni ama elini tutayım derken sağ kolu
Böyle tabii. Kafam vurmasın dedim.
Bodrum Devlet Hastanesi'ne gidildi. Kırık çıkmış. Alçıya alındı şu an. Akabinde emniyete gittik. Emniyet müdürlerimize, polislerimize gerekli ifademizi verdik. Polisime güveniyorum. İl Emniyet Müdürüme güveniyorum, savcıma güveniyorum ama benim kabullenemediğim olay sadece ve sadece ağzında maske yok. Türkiye ve bütün dünya çok büyük bir sınavdan geçiyor şu an. Sosyal mesafe diye biz bas bas bağırırken ağzında maske yok. Hapşırıyorsun. Etmiş olduğum bir küfür yok. Sadece 3-4 saniye gözüne bakmamın ardından bana ettiği küfürle birlikte 8-10 kişi üzerime yürüdü.
Olayda kolu kırılan 68 yaşındaki Hatice Gönültaş ise yaşadıklarını şu sözlerle anlattı.
Ben ne olduğumu anlamadım. Oğlumla buluştuk. Buluştuğum anda baktım oğlumu üstüne birkaç kişi vuruyor. Vuruyor dedim, ne oluyor? Çünkü biz oğlumla ayrıydık. O önce geldi. Buluşma yerimiz vardı. Orada buluşacaktık. Baktım oğlum geliyor ama arkasında bir sürü. Baktım pataküte pataküte giriyorlar. Dedim ne oluyor? Ay ben bas bas bağırdım, çığlıklar attım. Vurana tuttum. Böyle genç, delikanlı. Yapma oğlum, yapma oğlum, yapmayın filan böyle bağırırken beni şöyle tutmasından bir attı fırlattı. Git gene devam etti vurmaya oğluma. Ben o anda tabii kendimden geçtim. Bilmiyorum yani çok kötü oldum. Böyle bir şeyleri yaşamak, ben hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşadım.
Çok çirkin. Çok çirkin.
Böyle bir şey olmaması gerekir. Ambulans çağırdılar. Ben fenalaştım orada. Ambulans çağırdılar. Ambulansla gittim. Röntgenler çekildi işte. Kırık çıktı. Maalesef buna şükrediyorum ki arka üstü düşüp kafamı vurup beyin kanaması geçirebilirdim yani. Allah'ıma şükrediyorum ki bu kadarla atlattık. Şükürler olsun.